Evet, baş antrenörümüz Sarunas Jasikevicius'la birlikteyiz. Kariyerinin baş antrenörlükte altıncı Final Four'uydu ve ilk şampiyonluğunu elde etti. Geçtiğimiz gün basın toplantısında beş Final Four'um var. Fenerbahçe Beko ile kazanırsam çalıştırdığım takımlar arasında en büyük Fenerbahçe Beko olacak demişti. Neler söyler?
Six Final Fours and finally a championship. In the press conference, you said if the sixth one you win, it's going to be with Fenerbahçe, hopefully. What would you like to say, Coach?
Uh, It's a dream come true. You know, I won with the with the other three teams that I'm associated with. Uh, for me, it's a big honor to be associated with Fenerbahçe, and for me, it's a big honor to be part of the the team that brought the cup back to Istanbul.
E, ger- çok büyük bir hayalim gerçekleşti ve e, Fenerbahçe'de bunu yapmak ve parçası olmak çok mutluyum. Kupayı tekrar İstanbul'a götürdüğümüz için gururluyuz.
Taraftarlarımıza neler söyler?
And a message to the fans?
Huh?
Message to the fans.
Message to the fans: thank you very much for supporting. I know what was going on in Istanbul, uh, watching us on the big screens and everything. We love you, and uh, this is for you.
Çok teşekkür ediyorum. İstanbul'da olanları gördüm. Sizi çok seviyoruz ve destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Peki sürekli geçen sene en son şampiyon olduktan sonra Efes maçından sonra ona şimdi video zamanı mı yoksa kutlama zamanı mı diye sormuştum. Yine aynı soruyu soracağım.
And since our uh, last championship, is it video time or celebration time?
Ah, all right, we we're going all out tonight, all out.
Kesinlikle kutlama zamanı.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrikler. Evet, baş antrenörümüz Sarunas Jasikevicius bizlerle birlikteydi.